Evet, BYD Seal'la birlikteyiz. İnallar Otomotiv BYD bayisine teşekkür ediyorum. Onların imkanlarıyla bu videoyu çekiyorum. BYD'nin direkt ID.7'ye rakip olarak çıkardığı bir otomobili. 390 kW güce sahip, yani beygir olarak 530 beygire tekabül ediyor ki oldukça hızlı bir otomobil. Sıfırdan 100'e sadece 3.8 saniyede çıkıyor. Çift motorlu, yani 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip. Öte yandan batarya olarak da 82,5 kW'lık bir bataryaya sahip. Karmada 530 kilometrelik bir menzilimiz bize sunuluyor bu araçta. Rakip olarak ID.7'yi kendine seçmiş dedim ama ID.7 tek motorlu ve 210 kW güçle geliyordu. Orada biraz menzil avantajı var o arabanın. Bu arabanın ise güç avantajı var. Kalite olarak birbirlerine çok yakınlar. Zaten incelerken siz de fark edeceksiniz bunu. Tasarımla baktığınızda önden bakınca böyle bir köpek balığı bakışı var. Çok hırçın bir araba. Özellikle şu altta yanan gündüz ledlerini ben çok beğendim. Bayağı hareket katmış tasarıma. LED farlarımız yer alıyor. Donanım olarak oldukça donanımlı ve güvenlik açısından da oldukça güvenli bir araba bu araba. Şöyle bu araçta altyapı olarak BYD'nin E-platform 3.0'ı kullanılıyor. Bütün BYD modellerinde kullanıldığı gibi. Ve batarya teknolojisi de BYD Blade batarya. Yani kendi bataryalarını kullanıyor BYD. Önde BYD logomuz var. Bunun etrafından çıkan iki çizgiyle kaputumuz çok kaslı bir görüntüye büründürülmüş ama elektrikli bir otomobil tabii ki aerodinamik olmalı. O yüzden ön tarafa doğru eğik bir tasarımımız var. Önde 360 derece kamera sistemimizin kamerası yer alıyor. Yan tarafta baktığımızda burada 19 inç çapında alüminyum alaşım jantlarımız var ve çamurlukta BYD Design model ibareli bir eklenti yapılmış. Bu da buraya biraz daha hareket katmış. Katlanır aynalarımız var. Arabayı kilitledim çünkü size kapı kollarını göstereceğim. Arabayı açtığımız zaman kapı kollarımız çıkıyor. Burada bir BYD ibaresi görüyoruz. Bu da hoş. Kapatalım şimdilik. Arka camlarımız karartmalı. Yukarısı komple cam tavan. Tavanımız komple cam ve bu camda perde yok. Karartmalı. Kendinden kararan bir tavanımız var. Alt marşpiyellere baktığımızda burada arka kısmında biraz daha hareket katılmış. Bu da arabayı biraz daha dinamik göstermiş. Bu araba çok dinamik bir araba. Hani Han ne kadar luxury segmentte bir arabaysa bu da o kadar dinamik bir araba. D segmenti modeli bu. Arkada şarj kapağımızı görüyorsunuz. Bunu da depo kapağı gibi buraya yerleştirmişler. Arkada stoplarımız şeffaf ve arabayı açtığımda yanıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle kayan sinyalli, böyle nokta tasarımlı stoplanmalarımız var. Elektrikli bagajımız var. Şöyle açalım. Bagaj alanımız burada 400 litre. Önde aynı zamanda 53 litrelik bir ön bagajımız da sunuluyor. Bagaj ağzı biraz daha geniş olsaydı güzel olurdu. Ya da camla açılsaydı güzel olurdu. Ben bu konuda bence iyi söylüyorum. Biraz daha geniş olsaydı da camla açılsa çok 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 güzel olurdu. Liftback tasarımı ben yakıştırıyorum. Burada küçük bir alanımız var bagajın altında. Şöyle şunları biraz öne koyacağım.
Sadece şu kısmı açılabiliyor gördüğünüz gibi. Burada küçük bir alan var. Bunun altında da burada tamir kiti var. Buraya şarj kabloları koyulabilir. Güzel. Bu araçta Dynaudio ses sistemi var. Onun subwoofer'ı bu kısımda kullanılmış. Onu da görebilirsiniz böyle. Dynaudio ses sistemi var. Premium bir ses sistemi. Burada bir oyuğumuz var. Haricinde bagaj içerisinde çok da hareketli bir alan yok. Böyle basarak elektrikli bagajımızı kapatabiliyoruz ve iç mekana doğru geçebiliriz. Bakalım içeride bize neler sunuyor bu araç. Evet, BYD Seal'ın iç mekanındayım şu an. İçeriye geçtiğim zaman burada beni BYD modellerinden tanıdığımız 3 kollu bir direksiyon karşılıyor. Yine dinamik bir direksiyon tasarımı tercih edilmiş. Etli bir direksiyon. Direksiyonun tutuşu çok hoşuma gitti. Kalın bir direksiyon. Burada bir tuş yardımıyla yine her BYD videosunun olmazsa olmazıdır. Ekranımızı döndürebiliyoruz. Bu ekran 15.8 inç. Daha büyük bir ekran. Arayüz olarak ama diğer BYD modelleriyle aynı. Oldukça kullanışlı bir Android tablet kullanır gibisiniz. Burada koltuk ısıtmalarımızı vesaire hızlıca ayarlayabiliyoruz. Araç ayarlarını yapabiliyoruz. Enerji yönetimimizi yapabiliyoruz. Akıllı tork adaptasyon kontrolü var bu araçta. Hani ani hızlanmalarda kontrolü kaybetmemeniz açısından. Çünkü bu araba biraz güçlü bir araba. 0'dan 100'e 3.8 saniyede çıkıyor. Burada şarj ayarlarımızı, enerji tüketimimizi vesaire tüketim grafiğimizi görebiliyoruz. Pek çok araç ayarını yapabiliyoruz. Aynı zamanda bir Android tablet gibi bunu kapatabiliyoruz. O açıdan güzel. Klima ayarları burada gördüğünüz gibi. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma, ön direksiyon ısıtma gibi fonksiyonlarımız var ön koltuklarda. Bu da güzel bir detay. Koltuk soğutma deri koltukta bayağı iş görüyor. Şu kısma baktığımızda burada bir vites seçicimiz. Auto hold, sürüş modları, kar modu vesaire ayarları, onları buradan ayarlayabiliyoruz. Eco ve kar modu olarak modlar var. Şu joystick yardımıyla da normal, sport, eco modlarımız arasında geçebiliyoruz. Klima hızlı erişim butonları, ses yani multimedya kontrolleri buraya elimizin altına yerleştirilmiş. Direksiyon üzerinden de buradan yol bilgisayarı, buradan da asistanlar ayarlarını yapabiliyoruz. Haricinde burada iki adet gözü olan kablosuz şarj ünitemiz yer alıyor. Aşağıda bir oyuğumuz var. Burada iki tane Type-C çıkış, bir 12 voltluk soket yer alıyor. Burası da gayet geniş. Ortada iki bardaklığımız var ve şuradan gördüğünüz üzere burada baktığınızda mor renkli ambiyans aydınlatmalarımız var. Onu da ekran üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Kol dayamamızın içi oldukça geniş ve güzel. Yeterli seviyede. İçinin etrafı halı kaplamalı. Altında da bir kauçuk materyal var. Kalite olarak bu arabanın malzeme kalitesi hoşuma gitti. Torpido gözümüzün içi halı kaplamalı. İçinde bir aydınlatması var. Bunlar da güzel. Göğsümüz böyle deri kaplı, yumuşak. Malzeme kaliteleri, ambiyans aydınlatmayı görebiliyorsunuz.
Ambiyans şuradan belli olur.
Malzeme kaliteleri BYD'nin Çinliler içinde bence en kaliteli araçlar BYD'de. Onu hissettiriyor. Buralar alkantara, buralar deri, her yer yumuşak, kol kapı üzerinde. Dynaudio ses sistemimizin tweeterları kapılarda yer alıyor bu arada. Onları da söyleyeyim. Elektrikli bu koltuklar, elektrikli bel desteği, elektrikli koltuk ayarı hepsi var bu koltuklarda. Cam tavanımız komple cam, tavan komple cam ve ayarı yok hani bu karartmasının. Bu Kendiliğinden kararıyor gördüğünüz gibi. Karartmalı bir cam. Yukarıda güneşliklerimiz var. İçerisinde ambiyans LED yanlarında aydınlatmalar var. Bunlar da güzel. Ön tarafta şurada bir gösterge panelimiz var. Burada da pek çok ayarı yapabiliyorsunuz. Şöyle asistanları, tüketiminizi buradan görebiliyorsunuz. Pek çok ayarı yapabiliyorsunuz. Lastik basınçlarını ve lastik sıcaklıklarını görebiliyorsunuz. Bu da güçlü araçlarda önemli bir şeydir. Gibi gibi pek çok ayarı yapabiliyorsunuz. Önde head-up display'im var. Bu da sürüş esnasında gözümü yoldan ayırmadan hızımı vesaire görebilmemi sağlıyor. Şimdi arkaya geçelim. Bir de arka yaşam alanına bakalım isterseniz. Bize arkada neler sunuyormuş onları görelim. Arka yaşam alanına geldiğimizde burası oldukça konforlu. Deri koltuklarım çok rahat. Diz mesafesi olarak bu koltuk geri geldi bu arada. Easy entry var. Kapıyı açtığımda geri geliyor. Böyle bir 5 parmaklık bir mesafe var. Baş olarak da <laughs> zaten cam üstünde. Burada bile bitmiyor. 5 parmağım rahatlıkla giriyor. Boyum 1.76. Buralarda ön tarafla aynı malzemeler çok yüksek kalitede. Burası alkantara, burası deri, burası yumuşak. Kalite anlamında güzel, yüksek seviyede kalitesi var. Orta kol dayamamız burada mevcut. İki bardaklık var içinde. Bu da güzel, dik duruyor. Ortada bir şaft tüneli yok. Omuz mesafesi de güzel. Burada üçüncü yolcu da oturabilir. Ama tabii deri koltukların getirisi bu alttaki yükselti zor durumda kalınırsa oturmayı gerektirir ama burada 3 yolcu seyahat eder mi? Eder. O konuda bir şüphe yok. Genel olarak kalitesi güzel. Tavan döşemesi olsun. Burada da airbagler var mesela bu yanlarda. Perde airbagleri, orta vesaire. Güvenlik anlamında en üst seviyede. Güvenlikte hiçbir şüphesi yok bu arabanın. Genel olarak böyle arkada çok fazla ekstra söyleyecek bir şeyim yok. Kapı içlerinde ambiyanslarım devam ediyor. Ön koltuklarım tek parça. Bu tarz koltuklar aslında görüşünüzü azaltır ama arka koltuklar önden bir tık yüksekte duruyor. Çok az, çok az. Şöyle baktığımda sağdan soldan önümü görebiliyorum. Genel olarak böyle arkada anlatacak.